Bizim yolumuzda insanları düşündüklerinden, yaşayışlarından, tercihlerinden dolayı, yaşam biçimlerinden dolayı ayırt etmek yoktur. Bu ülkede 74 milyon memleket evladının tamamı bizim kardeşimizdir. Bu ülkedeki 74 milyon memleket evladı hangi siyasi anlayış, hangi yaşam biçimi, hangi düşünüşte olursa olsun bizim kardeşimizdir. Bizim evladımızdır, bizim anamızdır, bizim babamızdır, bizim amcamızdır, bizim komşumuzdur. Dolayısıyla biz öyle bir hizmetin mensuplarıyız ki işte 8,5 yılda yaptıklarımız bu anne şefkatinin, bu anne merhametinin, bu anne sevgisinin bir ülke topraklarına nasıl siyasi bir anlayış olup hizmet edebileceğinin en güzel delilidir.